Herkese merhabalar. 10 Haziran 2021 bir Bourg Saint Maurice günlüklerinde yine birlikteyiz. Günlüklerin ilk zirvesi. Şu anda Dôme Vaugelaz'deyiz. 2225 metre. Yazdığı için tam olarak biliyoruz. Karşımızda Roignais zirvesi. 2900, neredeyse 3000 metre yükseklikte. Daha önceki bölümde aşağısındaki çanağa gitmiştik. Karşıdaki geçitten Beş Göllere, oradan da Chapieux'e iniliyor. Aşağısı Bourg Saint Maurice. Artık ve ilk defa kasabayı görebiliyoruz hemen aşağıda. İlk vadi Col de Saint Bernard geçidine giden vadi. Onun arkasında kalan vadi ve yüksek dağların olduğu yer ise Arcevaux dağ evinin olduğu vadi. Orada da bir bölüm çekmiştik. Karşımız Les Arcs kayak merkezi. Arkada bulutların arasında Mont Bri'yi görüyoruz. 3700 metrelik. Peisey Vadisi'ne gittiğimizde yine görememiştik. Bulutlar arasındaydı. Ama o videoda var. Karşımız ise Bellecote. O da 3400 metre. Maalesef zirvesini göremiyoruz ama bir daha önceki videoda bahsettiğim çığ düşen kar kulvarları gözüküyor. O videoda karşıdaki vadiden yukarı doğru çıkmıştık. Karşımızdaki kütle ise Plan kayak merkezinin olduğu kütle. Oldukça ünlü bir kayak merkezi. Karşımızda ise 2700'lük zirveden oluşan bir hat var. Bourg Saint Maurice'e ilk geldiğimde tamamen karla kaplıydı. Şimdi birazcık açılmış durumda ama oldukça güzel gözüküyor. Biraz rüzgarlı, umarım sesim <laughs> net gelmiştir. Evet, artık yavaştan geçitler açılmaya başladı. Başka bölümde görüşmek üzere.